Kaybetmeden kazanamazsın. Özellikle bu dijital dünyada. Hala her şeyin bedava, zahmetsiz ve kolayca hallolduğunu sanıyorsan çok büyük bir yanılgıdasın. Zamanında ben de öyle düşünüyordum. Bir logo yapayım, işte birkaç paylaşım atayım, eşim dostum beğenir, algoritma da beni fark eder sandım <laughs> ama öyle olmadı tabii. Bugün dijitalde bir yer edineyim diyen herkesin bir çıkmazı var. Ne yapacağını bilmiyor ama biliyormuş gibi davranıyor. Ya da daha da kötüsü bildiği şeyleri değiştirmek istemiyor. Eğer işini büyütmek istiyorsan bazı şeyleri kaybetmeye razı olmalısın. Zamanını, konforunu ve bazen de ben böyle yaparsam olur dediğin ezber bilgilerini. Ücretsiz taslakla yürürüm diyorsan marka algısını kaybedersin. Organik büyürüm diye inat ediyorsan yıllarını kaybedersin. Reklam verecek bütçem yok diyorsan potansiyel müşteriyi kaybedersin. Şimdi dur ve kendine şunu sor. Gerçekten kazanıyor musun yoksa sadece oyalanıyor musun? Ama işin güzel tarafı şu. Doğru stratejiye, doğru insana, doğru sisteme yatırım yaparsan işte o zaman kazanmaya başlarsın zaten. Çünkü dijitalde başarı sadece görünmek değildir ki. Doğru görünmek de başlar. Ve bu alışkanlıkları kırmak da mümkün olur. Yeni alışkanlıklar, yani yeni sonuçlar istiyorsan eski düşüncelerini bırakmalısın. Ben de düştüm bu tuzaklara. Her şeyin içeriğe bağlı olduğunu sandım. İçerikler ürettim, görünür olmaya çalıştım ancak kısa süre içerisinde dijital çöplük içerisinde kayboldum gittim. Sonra anladım ki mesele sadece içerik değil. Mesele anlatım biçimi, hedef, hedef kitle, zamanlama ve doğru medya planlaması. Ben de zamanında ben böyle yapıyorum, bana göre bu doğru diyordum. Ama dijital dünyada bana göre diye bir şey yok. Dijital dünya veriye, teste ve insana göre çalışıyor. Bugün doğru bildiğin şey yarın işe yaramayabilir. Hatta bugün bile işe yaramayabilir. Dijital dünya bir oyun sahası değil. Daha çok bir orman gibi. Yolu bilmeyen yönünü mutlaka kaybediyor, kaybedecek zaten. Bir pusulan olmalı. Ama bu pusula sadece içgüdülerin olmamalı. Yani pusulan stratejin ve veriyle şekillenmeli. Unutma, cennet için ölmen gerekir derler büyüklerimiz. İşini büyütmek istiyorsan eski yöntemlere de gömmeye razı olmalısın. Çünkü bu işler gizli saklı yürümüyor. Her şey apaçık. Ne yaptığın, ne yapmadığın, nasıl göründüğün, nasıl anlatıldığın. Burada sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda zihinsel bir dönüşüm gerekiyor. Kendi işine şöyle bir bak dışarıdan. Senin verdiğin değeri dışarıdan biri anlayabiliyor mu? Senin o konforlu alanında ısrarla koruduğun şey gerçekten değer mi yoksa bir alışkanlık mı? Kabul edelim, bazı şeyleri geride bırakmadan ileri gidelemiyor. İleri gidemiyoruz. Ve bu yüzden bu serinin adı net. Kaybetmeden kazanamazsın. Bu bir cümle değil. Bu bir içerik serisi olacak. Bir gerçek, bir uyarı, Kaybetmeden kazanamazsın. Aynı zamanda da bir yüzleşme serisi olacak bu. Kendimizle yüzleşeceğiz. Her bölümde dijital dünyada neden işler tıkanıyor sorusunun bir başka yönüne bakacağız. En azından ben size bu konuda tecrübelerimi anlatmaya çalışacağım. Ama önce seninle bir anlaşma yapalım. Hazırsan ezberlerini bırak. Çünkü bu yol kaybederek kazanmaya çıkan bir yol. Ve inatla, inatla tutunduğun her alışkanlık belki de seni en büyük fırsatından uzak tutuyor. Ama önce şu soruyu sor kendine. Ben neyi kaybetmeye razıyım ki sonunda gerçekten kazanabileyim? Kazananlar en çok çabalayanlar değildir aslında. Ne zaman neyi bırakması gerektiğini bilenlerdir.